Osmaniye Valimiz Sayın Erdinç Yılmaz sizleri selamlıyor ve şimdi alanımıza teşrif ediyorlar. Milletvekillerimiz, belediye başkanımız, komutanlarımız, emniyet müdürümüz hepsi Osmaniyelilerle sizlerle birlikteler.
Yerden gökten o hainler ölüm saçarken, nice canlar şehit düştü bayrak açarken.
Çok güzel görünüyorsun. Bayraklarınla bin yaşa Osmaniye, ay yıldızlı bayrakla yüz binler yaşa Osmaniye, Türkiye.
Titretti yeri, elde bayrak dilde tekbir koştu ileri.
Çok değerli Osmaniyeliler, 15 Temmuz etkinlikleri çerçevesinde Osmaniye Valimizin düzenlemiş olduğu 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programına uzaktan yakından bu güzel havada bu meydana, Cumhuriyet Meydanı'na teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
İlahi ya Rabbi, millet olarak senin yardımını iliklerimize varıncaya kadar hissetmiş olduğumuz 15 Temmuz gecesinde Anadolu'muzun yurt olarak, ana yurdu olarak bizlere ve bizden sonraki nesillere kalması için canını hiçe sayarak, adeta ölümü korkutarak, ölümün üzerine giderek bu necip millete, bu vatanın ilelebet vatan olarak kalması için Ruhlarını veren, canlarını veren şehitlerimizin makamlarını âli eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, haseten 15 Temmuz gecesinde bu güzel yurt için şehadet şerbetini içen şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Rabbim bütün şehitlerimizin makamını cennet eylesin inşallah.
Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey.
15 Temmuz'da hainler dört yandan yurdu sarmıştı. Hemen karşı çıktık 15 Temmuz'da. Asker sivil birlik olup el ele seller gibi aktık 15 Temmuz'da.
Kundak gibi al bayrağı sarılı, bak şu gelen tabut şehit tabutu, kanı vatan toprağına karılı. Bak şu gelen tabut şehit tabutu, bak şu gelen tabut şehit tabutu. Aşık ozanı sazıyla, alim bilgin vaazıyla, Kürdü Çerkezi Lazıyla, dövüşten barış güzeldir. Dövüşten barış güzeldir, savaştan barış güzeldir. Renk sorulmaz bakar köre, sevgidir en yüce töre. Feymaniyim bana göre, savaştan barış güzeldir, dövüşten barış güzeldir.
Al rengini şehitlerimizin kanından alan şanlı bayrağımızı size takdim etmekten onur ve gurur duyuyoruz.
Ben de bu şanlı al bayrağımızı sizden teslim almaktan gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun sevgili gençler.
15 Temmuz FETÖ'cü hain işgal ihaneti Türkiye'yi yıkmak, bölmek, parçalamak, ele geçirmek için planlanmıştı.
40 yıl sinsice, haince yapılan planlar söylemesi dile kolay. İçimizden birileri gibi toplumun, insanların manevi duygularını çalıp inancı gereği yaşam süren insanların her yolu mübah görerek ve kullanarak maddi, manevi FETÖ taktiğiyle çembere alınmış, sesi kısılmıştır. Fethullahçı hainler yedikleri ekmeğe ihanet edip yüce milletin ve devletin kurumlarının üzerine vicdansızca havadan, karadan, denizden her türlü donanımlı araç, gereçle, uçakla, mermi, top, gülle yağmuruna tutarak 251 vatan evladını şehit ettiler. Vatan, devlet, din, namus için bölünmeyelim, yıkılmayalım diye 251 şehit, 2200 gazi verdik. Bu ülke için, millet için yapılan en büyük fedakarlık yazılan destanın adıdır. Bu adda 15 Temmuz'dur.
15 Temmuz gecesi FETÖ'cü hainlerin kurşunları ve bombaları altında son nefeslerini veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Aynı gece yaralanarak gazilik şerefine olan kardeşlerimize Rabbimden sağlık ve afiyet diliyorum. Altını çizerek ifade ediyorum ki millete silah çekenin, milletin kanını dökenin, milletin bayrağını ezanına göz dikenin, milletin geleceğini karartmaya kalkanı affı da olmaz, müsamahası da olmaz. Ülkenin geleceğini karartmak pahasına kendine veya içinde yer aldığı gruba ikbal devşirme peşine düşenin affı da olmaz, müsamahası da olmaz. Gerekirse kan kusar, kızılcık şerbeti içtik deriz. Ama ülkemiz ve milletimiz böyle bir ayıbın içerisine asla sokamayız. 15 Temmuz gecesi alçak FETÖ terör örgütü namlularını milletin üzerine doğrulttuğunda önce milletim, önce memleketim diyen değerli hemşerimiz Sayın Devlet Bahçeli ile o gece liderimiz, reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın davetiyle meydanlara indiniz. Bugün de aynı kararlılıkla bağımsızlığım için, ay yıldız bayrağımız için, vatanımız için, devletimiz için, milletimiz için hazırız. Her zaman ayaktayız, her zaman meydanlardayız. Sözlerime son verirken bir kez daha aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla yad ediyorum. Sizleri tekrardan sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Bu necip millet tarih boyunca hep destanlar yazmıştır. Ergenekon'dan başlayan bu destanlar Günümüze kadar en sonuncusu 15 Temmuz'dadır. Bu ülke üzerinde her dönemde ve her süreçte oyunlar oynanmıştır. Bu ülkenin bölünmesi için, bu ülkenin parçalanması için, bu ülkedeki varlığın, birliğin ve beraberliğin bozulması için, fitnenin ve fesadın yaygınlaştırılması için ellerinden gelen her türlü oyunu oynamışlardır. Kürt-Türk savaşı çıkartmaya çalışmışlardır, iç savaş çıkartmaya çalışmışlardır, anarşiyi çıkartmışlardır, sağcılık, solculuk demişlerdir, efendim bölücülük demişlerdir, vatanı bölmeye kalkmışlardır. Ama hiçbirisinde hiçbir zaman için başarılı olamamışlardır. Bu Necip millet tarihi boyunca hep destanlar yazmıştır. İşte o destan, 1071'den başlayan destan, Ertuğrul Gazi Osman Bey'in dört kıtada at koşturan Osmanlı İmparatorluğu'nu kurması ve onun sonrasında 1453'te İstanbul'un fethi ve Roma İmparatorluğu'nun sona ermesi ki tarihteki en büyük imparatorluk olarak bilinmesine rağmen Türklerin Orta Asya'dan gelip bu imparatorluğu yok etmeleri, Avrupalılar hala bu şoktan çıkamamışlar. Yıllarca düzenledikleri Haçlı seferleriyle bile aşamadıkları Anadolu topraklarını her seferinde aşabilmenin bir takım yollarına başvurmuşlar. Çanakkale'ye gelmişler, 7 düvel olarak birleşmişler. Çanakkale'yi geçememişler. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün komutanlığında metrekareye 6 milyon merminin düştüğü yerde yine de Türk milletini ve Türk topraklarına ayak basamamışlar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bu millet bütün tersaneleri kapatılmış, bütün orduları feshedilmiş, bütün ordularının elinden silahlar alınmış olmasına rağmen yine de İstiklal Savaşı'nı kadınıyla, çocuğuyla, erkeğiyle, yavrusuyla, evladıyla, hatta okullarını kapatarak ilkokullarındaki talebelerini bile cepheye sürerek bu savaşı kazanmıştır. En sonunda dediler ki ne yapalım? İçeriden yıkalım. Nasıl yıkalım? Evlatlarının beyinlerini yıkayalım. Harekete geçtiklerinde unuttukları bir şey vardı. O da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi damarlarındaki asil kan taşıyan bu yüce Türk milletinin ferasetini unutmuşlardı. Unuttukları bir şey daha vardı. Önce ülkem, sonra partim, sonra ben diyen hemşerimiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi vardı. Ve Biz bu yola kefenimizle çıktık diyen tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek vatan diyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi vardı.
Bugün burada milletimizin bu demokrasi zaferini kutlamak, kalpleri iman ve ülke sevgisiyle dolu olarak vatan, millet, bayrak, istiklal ve diğer bütün mukaddes değerleri uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizi bir kez daha yad etmek ve kahraman gazilerimizi şükranla anmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Kimsenin Türkiye'nin kardeşliğini, birliğini ve beraberliğini bozmasına asla fırsat vermeyeceğiz. Bu vesileyle 15 Temmuz 2016 gecesi hainlerin kurşunları ve bombalarıyla şehit düşen 251 kahramanımıza Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum. Değerli hemşerilerim, ezanımızı susturmak istediler. Bayrağımızı indirmek istediler. Milli iradeyi ayaklar altına almak istediler. Geleceğimizi karartmak istediler. Ama milletimiz kahramanca direnişiyle tüm hainleri hüsrana uğrattı. O gece Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ile meydanlara akın eden milletimiz çıplak elleriyle tankların, silahların önünde dimdik durdu. Çukurova ve Cebeli Bereket'in yiğit evladı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, çok değerli hemşerimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'in de ilk çağrısı devletimizin ve milletimizin yanındayız oldu. Grup Başkan Vekili Engin Akçay Bey'e verdiği talimat, darbecilerin ilk hedefi Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır. Derhal meclise gidin ve müdahale etmelerine engel olun demiştir. Hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hem de çok değerli hemşerimiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli Bey'den Allah razı olsun. Rabbim onlara sağlık, sıhhat ve uzun ömürler nasip eylesin inşallah. Bugün devlet ve vatan nasıl savunulurmuş tüm dünyaya gösterdiğimiz gündür. Bugün milletin devletiyle bir olup, bütün olup şerefli diriliş destanını yazdığı günün yıl dönümüdür. Bugün bizim onur günümüzdür. 15 Temmuz bu yönden milletimizin yeni bir kurtuluş mücadelesi olmuştur. Milletin demokrasiye ve hürriyetine sahip çıkma iradesi ve mücadelesi ve bunun sonunda gelen zaferi olmuştur. Bu vesileyle 15 Temmuz şehitlerimizi ve gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Allah tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin diyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Bugün vatanımız uğruna büyük mücadele verdiğimiz 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü Şehitler Diyarı Osmaniye'mizde tıpkı 15 Temmuz gecesinde olduğu gibi bugün de Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran yiğit hemşerilerimle bir arada coşkuyla kutlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Tarihi zaferle taçlanmış yüce Türk milletinin böylesine anlamlı tarihi gecesini kutlamaya hoş geldiniz diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. O gece bağımsızlığına, şanlı bayrağına, cennet vatanına, kutsal ezanına, Türk devletine ve geleceğine sahip çıkan büyük Türk milletine şükranlarımı sunuyorum. Sizler o gece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısına kulak vererek çıplak ellerinizle tankları durduran, <clears throat> ölüm saçan silahlara yalın ayak meydan okuyan, canından aziz bildiği vatanı uğruna kendini siper eden yiğitlersiniz. Sizler o gece yurdumuza alçakları uğratmayarak, kutsal topraklarımıza göz dikenlere, bayrağımıza el sürmeye yeltenen hain FETÖ'cü alçaklara haddini bildiren vatan aşığı, bayrak sevdalısı Türk milletisiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın cesareti, kararlılığı ve liderliği yüce Türk milletini harekete geçirerek bu alçak FETÖ'cülerin girişimi bertaraf edilmiştir. Bu hain FETÖ terör örgütü devletin içinde yıllardır kök salarak Türkiye'de devletin bütün anayasal kurumlarını, güvenlik birimlerini, mülkü ve adli yapısını ele geçirmeyi hedeflemişti. Öyle geniş bir ağa sahipti ki Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini ele geçirmeyi amaçlarken Türk halkının sert tokadıyla yüzleşerek kaçacak delik aramışlardır. Kıymetli hemşerilerim, bir o güne gidelim. Bu hainler eşi, benzeri tarihte görülmemiş bir hainlik içindeler. Kendi malımız, kendi vergilerimizle alınmış F-16'lar, helikopterler, toplar, tanklar milletimize dönmüş. Özel harekattaki kahramanlarımız bombalanıyor. Milletimizin iradesini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalanıyor.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi bombalanıyor, önündeki vatandaşlarımız. 15 Temmuz Köprüsü'ndeki kahraman Türk milletinin evlatları bombalanıyor. Ama onlar bir şeyi bilmiyor. Bu yüce Türk milleti Çanakkale'de coştu, Kurtuluş Savaşı'nda coştu. Yine kendine iş düşünce 15 Temmuz'da coştu. O coşkun akan duygu ve vatan sevgisi karşısında neye uğradıklarını anlayamadan bu yüce devlet, bu büyük devlet onlara hak ettiği cevabı en güzel şekilde verdi. Sözlerime son verirken ülkemizin bekası, milletimizin istiklali ve bayrağımız uğruna can veren kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Vatan millet aşkıyla mücadele ederken gazilik mertebesine erişen tüm gazilerimize sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler niyaz ediyorum. Hak yolunda istiklal uğruna mücadeleden vazgeçmeyen kahraman Türk milletini ve bayrağa bakınca gözleri dolan şehitler diyarı Osmaniye'min yiğit evlatlarını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu yüreği Türk'ü aşkıyla çarpan yiğitlere, ne mutlu Türk'üm diyene.
15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet.
Bir karış toprağı asla verilmez. Bir karış toprağı asla verilmez. Bu vatan bizimdir, hepimizindir, hepimizindir. Şehitlerim ölmez, vatan bölünmez. Bu vatan bizimdir, hepimizindir. Malazgirt Kıbrıs'ta, Çanakkale'de, Çanakkale'de toz dumana katanlara Türk derler, kardeş Türk derler.
Değerli Osmaniyeliler, Osmaniye Valiliğimizin düzenlemiş olduğu 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programımız burada nihayete ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.